Serdar.
Emredin komutanım.
20 dakika kaldı lan.
Allah ne verdiyse gireceğiz artık. Ölümden öte köy yok ya. Hem bu antik herifin triplerini mi çekeceğiz?
Oğlum benim aklım orada değil. Aklım emirde. Bize ne söylediler? Ne yapın edin. O aşiretle kötü olmayın dediler. Benim aklım orada.
Evet. Kaan abi.
Hı.
Yine silahsız gitme oraya.
Niye lan? Korktun mu?
Yok, korkmadım da gitme işte abi.
Bana bak. Fark ediyorum ikidir bana abi abi deyip duruyorsun. Kaç kere uyaracağım lan ben senin üstünde yeşiller varken bana abi deme diye.
Tamam komutanım.
İyi. Bana bak. Eğer annem ve Yıldız'a,
Evet.
yani ikimizden birine bir şey olursa annem ve
Evet.
yani
Ha, söyle söyle.
Yüzbaşım. Kaan Yüzbaşım. Gelmeniz lazım.
O kurtuldu yüzbaşım. Kurtardılar onu. Dilek çok iyi.
geçmiş olsun. Çok şükür.
Görevinizi yapın yüzbaşım. Benden istediğiniz bir şey olursa
Biz görevimizin başındayız efendim. Yörük. Bu bizi konsolosun kızıyla mı tehdit etmişti?
Aynen babalar.
Güzel. Kürşat,
Emredin komutanım.
korku nedir kardeşim?
Korku sizin itinizdir komutanım. Tasması elimizdedir.
Çok güzel kardeşim. Bayram Bayat, biz bizi tehdit edene ne yaparız kardeşim?
Anasından doğduğuna pişman ederiz komutanım.
Aynen öyle Bayram Bayat. Aynen öyle. Emre, İlyas, Selçuk. Çıkarın el bombalarınızı kardeşim. E hadi biraz hızlı bekletmeyelim. Çekin pimleri. Şimdi bombaları teker teker. Birini ağzına, ötekini eline, diğerini de...
Beni korkutamazsın yüzbaşı.
Lan sen biraz sonra Tahtalı köye uçuyorsun. O yüzden bana maval okuma.
Hepiniz öldüreceğim yüzbaşı. Hepiniz teker teker.
Olur olur. Olur. Devam edin.
Hepinizi öldüreceğim.
Hepinizi öldüreceğim. İşte lan lavuk. Birazdan öleceksin, haberin var mı? O yüzden kimi arayacaksan ara. O çocuğu buraya getirsinler.
Hayır.
Hayır. Babalar sizindir.
Komutanım lütfen.
Dur lan.
Aç ağzını aç. Aç, aç uçak geliyor aç. Aç ham yap aç. Ha. Ha?
İlyas, diğer bölgede senin.
Komutanım, isterseniz siz taksaydınız.
Yok yok, sen devam et.
Komutanım, sonuncuya takıyorum.
Tak kardeşim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu bir şey söylüyor. Komutanım bu bir şey söylüyor.
E bir bak bakalım Bayram Bayat ne söylüyormuş.
Tek bir şansın var lan. Eğer hata yaparsan havaya uçarsın. Tamam mı? Konuş.
Arayacağım. Telefon ver.
Komutanım telefon istiyor. İlyas. Kelepçelerini aç şunu.
Sakın bir hata yapayım deme lan. Sakın. Ara.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.